Selam millet, benim ismim Minecraft'ta Survival Games oynayacağız. Survival Games'te SG Forum'dayız ve MyMan aslındayız. Bugün konumuz aslında spesifik bir konum yok. 2025'te MCSG yazarım başta. Birkaç konu hakkında bahsedeceğim, öyle sohbet muhabbet ederiz. Maç ne kadar uzarsa hiçbir fikrim yok. Benim envanterimden et mi gitti? Var mı ortada kesip doğrayabileceğimiz biri? Ne oluyor lan burada? Gel buraya. Vurayım lan. Bir ay üzerine oynuyorum. Gel lan buraya. Allah gençler, şakasız bir ay yüzden oynuyoruz. Arkamızdan adam var. Geliyor mu? Anasını geliyor tabi. O set ne? O set ne orospu çocuğu? Ah kaç. Ay. Ah takılıyorum. Lan deathmatch başlıyormuş. Hayır. <laughs> Lan ne ara deathmatch başladı amına koyayım. Neyse arkadaşlar, bir part daha geldi. Bir part daha geldi. Hiç sıkıntı. Hiç sıkıntı. <laughs> Anne sikeyim. Sağdakiyle ilerideki de. Perlo aynı ben. Lan siktir git işte. O da kaçıyor. Benim iki kalbim var. Ya bu nasıl oyun? <laughs> Neyse yeni partiye girelim hemen. Ben bu oyunu nasıl kazandım? Soru işareti. Nereye verelim? Adaskan'a verelim. Konuşamıyorum daha, veremiyoruz gerçi. Neyse konuşmaya devam edeyim ben. Bekleyeceğiz her türlü. Zaten oyun başlasına görüyorsunuz 2 dakika sürüyor. Daha Bilecik'e geleli çok olmadı. 2-3 gün oldu. Zaten gelirken uçakta bir kulak ağrısı yaşadım amına koyayım. Çat diye böyle. Sol tarafım yok oldu amına koyayım. 2-3 gündür de tıkanık. Gelir gelmez de bir uyudum uyandım. Hasta oldum deli gibi. Burnum da çok kötü, boğazım da çok kötü. Kulağım duymuyor, sol tarafımdan ses alamıyorum. Şu an kendi konuştuğumu sağ tarafımdan duyabiliyorum sadece. Aynı şekilde oyunun sesini de bakın şuna vuruyorum ya. Sol taraf iptal. Umarım ciddi bir şey değil. İnternette araştırdım. Ya ciddi olan da varmış da bu kadar kolay bir sebepten dolayı sağırlık mağırlık olmazmış. Sakız çiğneyin diyor, esneyin diyor, geçer diyor birkaç güne de işte esniyor, sakız çiğniyor, hiç bok olduğu yok. Neyse. Onun dışında arkadaşlar 2-3 hafta yoktum amına koyayım. MC Gamer'ın ağzına sıçmışlar. Bunun videosu gelecek. Üşenmezsem çekeceğim bunun videosunu. Konuşmamız gereken bazı şeyler var. En azından benim sizlere anlatmam gereken mevzular var. Dönem sikim sonik olaylar var.
Ve 2025'te mcsg çekmeye tabii ki de devam edeceğiz. Çekmezsek olmaz. 3 kişiyle de yarrak gibi burada beklemeyelim. Hadi artık gelin de amına koyayım. Başlayalım şu oyunu. Bir tane bakın lobide mi konuşacağım ben? Amına koyduklarım. Heh, gelin şöyle. 2025'te 25'te dediğim gibi mcsg videolarımız devam edecek. Çıkmayın. Sikikler. 300. bölüm özel tekrardan bir mcsg pvp montaj yapmayı düşünüyorum. Çıkın amına. Üşenmezsem ona da. Ki Vegas'ım zaten problem veriyor. Vegas'tan çok güzel edit yapabilirdim. Ama Vegas artık bende bayağı bir hata veriyor. Fixleyemiyorum da. En son silip geri yükleyeceğim ya da Vegas 13'ü kuracağım. <laughs> 2014'e döneceğiz amına koyayım. Premiere'de render aldığımda da ne oluyor? Tam FPS değerini yansıtmıyor. Yansıtıyorsa da videoyu 144 milyonda ya da 120 milyonda renderlamanız gerekiyor bitrate'te. Öyle de hem uzun süresi uzuyor hem de gigabyte'ı anasının amı gibi oluyor. Ve bu oyuncular da dolmuyor. Şöyle bir bakın belki başka bir şey. Yok, tam bir kişi kalmış. Dur, yanlışa girdik ama koyayım. Onun dışında işte dediğim gibi FPS'e hem yansıtmıyor. 144 mü çekiyorum ben? Onu yarrak gibi 60-70'e kısıyor. Hatta 60 FPS bile ben hissedemiyorum bazen. Aa, konuşurken yoruluyorum amına koyayım. Burnum o derece sıkılık. Onun dışında ya şu el, ben bir el bulayım devam ettireceğim videoyu. Evet arkadaşlar. Yaklaşık yarım saat sonra devam ediyoruz. Lobide Türk arkadaşlar var, onlara selam olsun. Eren ve Steksu'ya. Steksu haterımız var ama Eren'e selamlar olsun. Evet, en son ne diyorduk? 2025 diyorduk. Videolar devam edecek diyorduk. Daha da bir sik demiyorum ben bu ortaya gitmeden sonra. What the fuck? Oyun altta battı. Umarım kayıt gitmemiştir. Gittiyse söylerim. Heh. Ne diyecektim ben? Hayır, orada benim rotam. İyi değil. Kardeşim bu ne? Bu nasıl like aman koyayım, yazık adama, üzüldüm ya. Neyse. <clears throat> İlerleyen videolarda güzel bir sürprizim olabilir. Yani ne kadar güzel olur bilmiyorum da benim için güzel bir video olacak. Spoiler vermeyeceğim. Ama yani güzel bir konuk almayı planlıyorum.
Bakalım şartlar verirse güzel bir anı olarak video gelecektir. Ama burası nasıl bir SG4? SG4 de değil. SG4 değil mi? Aynen. Burası nasıl SG4 ama? Güncellenmiş. Onun dışında işte bugün de hastayım leş gibi. Başka da bir şey yok vallahi ya. Öyle final haftası ne skip geçmiştim en son. Kalır gibiydim ama Baba Pro odaklandı, hasta hasta sikti attı. Amına koyayım, Trabzon'a gittim memlekete. Memlekete gitmeden de annemi aradım. Dedim ki hava nasıl oğlum? Dedi ki bana hanımefendi yanıyor. Harbiden bir haftadır güneşmiş amına. Güllük gülistanlık. La gider gitmez yağmur fırtına başladı amına koyayım. Neyse geldim buraya. Güneş yüzü görmedim amına koyayım. Geldim buraya. Buradan giderken de şeydi hava. Kapalıydı, yağmurluydu az çok. Kar bile yağıyordu bazen. Neyse geldim dönüş geçen gün işte. Taksiyle eve geçiyorum. Bir baktım, bir baktım değil ama hava güneşli işte. Hava bayağı güneş, sıcak, yanıyorum ama. Üstünde iki kat mont var. Taksici abiye dedim abi kaç gündür böyle? 2-3 gündür böyle ya dedi ama bozacak dedi. Gecenin sabahı amına koyayım. Bir yağmur bir fırtına burada amına koyayım. Nereye gitsem yağmuru götürüyoruz arkadaşlar. Üzerimizde büyük bir bokluk var. Sayın bezmenler kapıyı açar mısınız lütfen? Ay, sikeyim sizin gibi sunucuyu da ya. Yok amına koyayım. Hangi sunucuya girersen gir bir sıkıntı var. Ne craftrise oynayabiliyorsun, zevk alabiliyorsun, ne burada bir bok yapabiliyorsun. Neyse bakalım, neyse bakalım. Onun dışında sizler nasılsınız arkadaşlar? Nasıl gidiyor? Var mı önerdiğiniz şeyler, videolar, insanlar? Abi şunu şunu yap dediğiniz şeyler varsa yazın yorumlarda. Ya biz bu tahta kılıçla ne yapacağız ama? Götüme mi sokayım ben bu tahta kılıcı ya? Allah oyun verdi şu kılıcı götüne sok diyor buna koyayım ya. Şuraya şuradan uçar mıyım? Evde denemeyin gençler bunu. Riskli. Vallahi bak. Sakın evde denemeyin. Sıkıntı yaşatır sizi. Şuradaki chest'i alayım lan. Götüne sokun bu pantolonu da. Tamam. Ama bizim Eren kalmış. Eren fight atsın valla. Sonra itemleri alayım ben. Sonra Eren'de fight atayım. Nasıl fikir arkadaşlar?
Bir sim diyor ki kılıç yapalım. Bunun lag ne lan böyle? Öldür onu Eren. Öldür. Eren item at da. Fight atalım. Hadi. Go. Ha, yapıl da mı var? Tamam hadi go. Şunu da şöyle yapalım da kırılmasın amına. <laughs> Yok vs go win. Ne dedim ben amına koyayım. Konuş artık. Hah. Öldük. Yapılı yerim maden vermiş bize. Ha, öldük. GG. GG. Eren'e selam olsun. En azından videomuzu çıkarttık arkadaşlar yani öyle düşünün. Yapacak hiçbir şeyim yok zaten. Bir ay sonra ikinci elimde bu ilk parttan sonra. Genelinde de zaten iyi oynayamadım. Amacım zaten bir video atayım da kanala. Bir hani ölmediğimi bilin zaten. Bilirsiniz az çok. 2 ay ya max böyle 4-5 ay video atmasam millet anca sorarsa şey diye sorar. PD'ye ne oldu lan acaba? 5 aydır yok amına koyayım. Normalde 2 ay kaybolur gibisinden. Öyleli. Neyse. Evet arkadaşlar. Video bu kadardı. Beğendiyseniz like ve yorum atmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Bay bay.